B1 düzeyi İngilizce E-Sertifika programı adaylara İngilizce öğrenmeleri için çeşitli fırsatlar sunar. B1 düzeyi orta düzey olup program dahilinde verilen malzemeler adaylara İngilizce öğrenmelerinde destek sağlar. Programı başarıyla bitiren adaylar Cambridge İngiliz sertifikasına hak kazanırlar. Bu sertifikayla adaylar orta düzeyde seviyede İngilizce iletişim kurabildiklerini kanıtlayabilirler. Bu sertifika programını başarıyla bitiren adaylar temel bilgileri, yalın ölçümlü dil kullanıldığında ve aile, okul, boş zamanlar gibi bilinen konular söz konusu olduğunda anlayabilirler. Yapılan seyahatlerde dil alanında karşılaşılan durumlarla başa çıkabilirler. Bilinen konular ve kişisel ilgi alanları hakkında kendisini yalın ve bütünlüğü sağlayacak şekilde ifade edebilir. Deneyimleri ve olaylarla ilgili bilgi verebilir, hayallerini, ümitlerini ve hedeflerini tarif edebilir, plan ve görüşlerle ilgili kısa gerekçeler gösterebilir ya da açıklamalar getirebilir. Bu sertifika programının hedef kitlesi, temel düzeyde İngilizce bilen ve bu bilgisini orta düzeye taşımayı hedefleyen kişiler ve öğrendiklerini uluslararası geçerliliği olan bir belgeyle kanıtlamak isteyen lise mezunu olan adaylardır. B1 düzeyi İngilizce sertifika programı adaylara temel dil bilgisi ve kelime bilgisi, temel konuşma, yazma, dinleme ve okuma becerisi edindirmeyi hedeflemektedir. B1 düzeyi İngilizce sertifika programı adaylara şu üç farklı ders malzemesini sunmaktadır. Touchstone ders kitabı, Touchstone öz çalışma DVD-ROM ve Touchstone çevrim içi malzemesi. Cambridge Üniversitesi'nin Cambridge English Language Assessment tarafından hazırlanan Key English Test sınavı 3 bölümden oluşmaktadır. Touchstone ders kitabı B1 düzeyinde olup yazma, konuşma, okuma ve dinleme becerilerinin yanı sıra kelime hazinesi gelişimi ve dil bilgisinin gelişimine destek olmaktadır. Touchstone Öz Çalışma DVD-ROM, ders kitabını destekleyen bir DVD'dir. DVD'de etkileşimli alıştırmalar, ders kitabı ses kayıtları, dil bilgisi ve konuşma bölümlerindeki videolar, ayrıca kendi gelişiminizi görmeniz için kısa sınavlar ve süreç deneme sınavları bulunmaktadır. Touchstone çevrim içi malzemesi, ders kitabında öğrenilenleri desteklemek, konuları pekiştirmek için farklı ve çeşitli etkinlikler içermektedir. B1 düzeyindeki İngilizce programına kayıt olan adaylar, girdikleri sınavlarda başarılı olurlarsa B1 düzeyinde İngilizce bildiklerini kanıtlayan, uluslararası geçerliliği olan Cambridge English sertifikasına sahip olurlar. Bu sertifika HP, Sony ve Coca-Cola gibi işverenler dahil olmak üzere birçok lider işletme tarafından orta düzey İngilizce yeterliliği belgesi olarak kabul görmektedir.
Bu anlamda alınan sertifika iş başvurularında adaylara olumlu katkı sağlayacaktır. Ayrıca Türk Hava Yolları gibi bazı kurumlarda B1 düzeyindeki bu belge terfi sağlayabilmektedir. Exeter Üniversitesi, Anglia Ruskin Üniversitesi ve Cambridge Üniversitesi gibi yükseköğrenim kurumları da bu belgeyi talep etmektedirler. Ayrıca Birleşik Krallık ve Avustralya vize verirken bu belgeyi şart koşmaktadır. Sunulan ders malzemeleri ve program adayların İngilizcelerini geliştirmek için istekli olmalarını sağlayacak ve ilk adımı atmalarını sağlayacaktır. Bu sertifika programının anahtar kavramları orta düzey İngilizce öğrenimi ve uluslararası geçerliliktir.